Geçen yöntemden vazgeçelim. Gelin başka bir tane yöntem deneyelim. Şimdi başka bir tane de yöntem yapabiliriz. Diyelim ki mesela ben böyle nasıl desek buradan yaptım. Tamam. Şimdi mesela böyle bir şey yapmıştık. Tamam mı? Bir tane buraya alalım. Diğeri de mesela böyle alalım. Öbürü de buraya alalım. Ve onların hepsini mesela yani daha genişletelim alanı onların arasında. Diyelim ki daha büyütelim. Büyük bir şey yapacaksak. Tamam. Mesela bunların arasında bir tane daha koyalım. Yok, iki tane yeter. Mesela bunların arasında da iki tane. Bunların arasında da iki tane. Tamam mı? Sonra bu bir yer diyelim. Bu bir cephe. Sonra bir tane mirror yapalım burada. Bir tane de buraya alalım. Bir tane mirror yapalım. Tamam mı? Yani mesela bunları böyle yavaşça eğim verelim. Köşelerde boş kalmasın. Tamam mı?
Bunu yaptıktan sonra mesela böyle bir tower'ımız olur, yoksa işte gökdelenimiz olursa atıyorum mesela solid diyelim. Ve mesela buraya kadar alalım. Sonra tekrar solid diyelim. Buraya kadar alalım. Sonra bunların arasında bağlantı kuralım. Tamam mı? Ama bu hiç güzel değil. Tamam mı? Bunu nasıl düzeltebiliriz? Merge all faces diye bir komutumuz var. Onu bastığımızda hemen hepsini alıyor. Bu zaten curve siliyoruz. Tamam mı? Bunu tamam. Bunu yaptık. Onu hemen şey yapalım. Hide yapalım. Gözükmesin. Sonra gel loft yapalım. Şimdi loft yaptığımızda fark edebilirsiniz ki bir tane açık bir alan var. Ben bunu istemiyorum. Diyeceğiz ki close loft diyeceğiz. Kapatacak. Tamam mı? Kapattıktan sonra select geliyoruz. Sonra select curve. Select curve seçiyoruz. Sonra siliyoruz. Yoksa silmeyelim. İhtiyacımız olabilir. Buraya alıyoruz. Tamam mı? Bunu yaptıktan sonra bunu alıyoruz. Sonra böyle bir şey. Yani ne kadar düzeltebilirsek o kadar güzel olur. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Gel right'e gidelim. Tamam mı? Sonra contour diye bir komutumuz var, hatırlıyorsunuz. Onu hemen kullanalım. Contour yaptık. Aksi de belirledik. Kaç tane mesela kattama göre mi yoksa her katta iki tane olsun, katta göre olsun. 3 metre diyelim. 3 metreye göre yapıyor.
Bunu yaptıktan sonra hemen grup yapalım. Niye sürekli grup yapıyoruz? Çünkü mesela ben bunu unuttum. Tamam mı? Yapmadım. Şimdi ben burada tıkladım. Tekrar tıklamak istiyorum. Tıkladığımda hepsini seçecek. Yapmazsam burada oturup teker teker seçeceğim. Ama başka bir seçenek de var. Şimdi mesela bu seçenek en son yaptığımız şey seçebiliriz. Yani mesela ben bunları counter yaptım. Burada select last created object. Yani en son yaptığımız objeyi seç. Hepsini seçiyor. Tamam mı? Bunu da kullanabilirsiniz. Grup yaptık. Ardından gel mesela artık solid yapalım. Yoksa extrude yapalım. Mesela burada soruyor ki kaç istiyorsun? Mesela diyelim ki %0.5. Aynen. 0.5 olsun. Tamam mı? Sonra bu counter buraya alıyorum. Ve bu kaldı. Burada bu servisi de alıyorum dışarıya. Tamam mı? Kaldı bizim güzel cephemiz. Bu da bir teknik. Belki burada büyük olabilir, küçük olabilir. Artık siz düzenleyebilirsiniz. Bunun hiç sıkıntı değil. Yani ama bu kadar basit, bu kadar güzel ve çok ufacık bir komutlarla yapabilirsiniz. Gelecek derste başka bir yöntem size öğreteceğim. Takipte kalın. Görüşmek üzere.